Biz bugün burada kent yöneticilerini ortak akla, vicdana ve aklı selime davet etmek için toplanmış bulunuyoruz. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer, siyasi çalışmalar kapsamında çarşımızı iki farklı kez ziyaret ettiler. Ve bu ziyaretler esnasında Sayın Vahap Seçer çarşı esnaflarımıza başkan sözü, başkan sözü açıklamalarıyla Mersin çarşısını bu haliyle bırakmayacağını, restore edeceğini bizlere söz verdi. Ve teşekkür ederiz. Yerel basında da oldukça yer buldu. Sonraki süreçte Sayın Başkan, Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra yine çarşımıza bir ziyaretinde kendisine atom ikram ettik ve şunu söyledik bütün basının önünde. Sayın Başkan, Mersin'in çok sorunları var. Mersin'in hizmete ihtiyacı var. Size enerji vermemiz lazım ve size bu atomu ikram ediyoruz dedik. Sayın Başkan, önceleri çarşıyı yaptıracağım diyen Sayın Başkan, seçildikten ve bir süre geçtikten sonra atomun verdiği enerjiyi ilk önce bizde kullanmaya kalktı ve Mersin çarşısını yıkacağım demeye başladı. Sayın Başkan da ben esnafı mağdur etmem, esnaf dostuyum gibi söylemlerle olayı geçiştirdi. Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de ben çarşıyı yıkacağım ama esnafı mağdur etmem söylemleri kayıtlarda mevcuttur. Ben burayı meydan yapacağım. Başkanım, meydanın etrafında esnafımıza iş yerleri yapalım. Olmaz dedi. Peki ikinci öneri projemiz. Sayın Başkanım, Çankaya Otoparkı'nı yaptınız. O otoparkın üzerindeki parkın kenarlarında otantik bir Mersin çarşısı yapalım. Bu esnafı bölgeye taşıyalım. Sayın Başkan bana şunu söyledi. Bu da olmaz dedi. Niçin olmaz başkanım? Kent estetiği bozulur dedi. Peki Sayın Başkanım, üçüncü önerimiz şu oldu bizim. Mevcut alanı illahi park yapacaksanız, meydan olacaksa gelin Türkiye örnek bir kapalı çarşı yapalım burayı. Yeraltı çarşısı yapalım. Bu esnafı yerin altına iş yerlerini yapalım. Üzülerek gördük. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız maalesef, maalesef buna da hayır dedi. Halen davalarımız 4 aydır yasal süreç devam ediyor. Yasal süreç devam ederken depremi bahane edip buraları derhal boşaltın, ben buraları yıkacağım demek vicdan ölçüsüne sığmaz.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu iki bina sapasağlam ayaktadır. 8 ayda alınan özel firmaya aldırılan bir deprem raporuyla binalar yıkılmaya çalışılıyor. Bekleyin, bu binalar tekrar analiz edilsin. Bu binalar çürükse burayı birlikte yıkalım ama esnafa çözüm bulmamız lazım. Esnafa buradan çıkın demeyle bu işler olmaz. Sayın Cumhurbaşkanımın bu olaya el atmasını, Sayın Valimizin gerekli soruşturmaları başlatmasını, binaların yeniden analiz edilmesini, depreme karşı dayanıklılık testinin ivedi bir şekilde yapılmasını kendilerinden arz ve talep ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız izah ediyoruz. Geçen bize bir otel toplantısında dedi oranın 50-100 oyuna benim ihtiyacım yok. Bir siyasetçi asla, acemi bir siyasetçi bile bunu söyleyemez ve söyleme hakkı yok.
Sonuna kadar başkanımızın yanındayız. Bu kadar basit. Açık ve net. Ekmek bu. Başka bir şey değil.
Yani bu bizim ekmek kapımız. İstese de buranın yıkımına biz karşıyız. Başkanımız ne dediyse sonuna kadar arkasındayız.
Çünkü birçok insanın ailesi burada mağdur kalacak, çok insanın. Onun için katılıyoruz. Konuşmaların, protestoların hepsine katılıyoruz.
Hiç düşünmüyorduk. Geldi burada seçimden önce oturduk, sohbet de ettik, şey de yaptık. Ama bu şekilde bize davranacağını aklımızın ucundan bile geçmiyordu. Gerçekten bizi üzdü yani. İnşallah bu olaylardan sonra o da vicdani bir şekilde bu olaylara yaklaşımını sunar.